Önceki gün itibarıyla T R T Genel Müdürü'nden yayınlarında görülen açık adaletsizlikler karşısındaki tutumunu değerlendirmek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini aktarmak üzere bir randevu talep etmiş idik. Dün bütün gün boyunca ne zaman uygun olursa e, bu randevunun bizim için uygun olacağını söylemiştik. Bugün de o randevunun gelmemesine göre saat on birde bir basın toplantısını T R T önünde yapmayı planlamıştık. Bu sabah itibarıyla saat dokuz on beşte T R T Genel Müdürlüğü özel kaleminden bugün on altı otuza bir randevu verildiği ifade edildi. Bunun üzerine biz sabah yapmayı planladığımız basın açıklamasını iptal ettik ve bugün T R T Genel Müdürü ile altmış yedi dakika süren bir görüşme yaptık. Açıkçası kurumların önüne gelen, kurumların yöneticileriyle görüşmeden çeşitli açıklamalar yapan bir siyasi tutum geliştirmek istemedik. Çünkü muhataplarımızın, kamu kurumlarının yöneticilerinin nasıl bir ruh hali içerisinde olduklarını, nasıl bir tutum içerisinde olduklarını anlamak isteriz. Türkiye'nin daha temiz, daha sağlıklı bir siyasal ortama da kavuşmasını isteriz. Bu bağlamda bu görüşmeyi biz de uygun gördük ve kendisiyle görüştük. Ana hatlarını sizlerle paylaşmak isterim. Sayın Genel Müdür der ki, T R T bir yayın kuruluşudur ve T R T haber değeri taşıyan haberleri vermekle yükümlüdür. Dedik ki peki bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin haberlerinin haber değeri taşımadığı anlamına geliyor mu? Böyle bir değerlendirmeniz olabilir mi? Kendisi hayır, asla böyle bir değerlendirme olamaz. C H P Türkiye'nin köklü bir siyasal partisidir. Dolayısıyla sözleri haber değeri taşır dedi. Bunun üzerine dedik ki peki bu yayın saatlerindeki açık adaletsizliği nasıl tanımlayabiliyorsunuz? Bunu nasıl açıklayabilirsiniz? Orada editoryal bağımsızlık ve tarafsızlığın birlikte değerlendirilmesi gerektiğini ifade etti Sayın Genel Müdür. Biz de dedik ki bir insan editoryal olarak bağımsız olabilir ama tarafsız olmayabilir. Burada da zaten bu çok açık olarak görülüyor. Ve kendisiyle ilgili sürelerde, kamuoyuna da yansıyan sürelerle ilgili açıklama yapmasını bekledik. Sayın Genel Müdür dedi ki, kamuoyuna yansıyan sürelerle ilgili açıklamalar RTÜK'ün bazı üyeleri tarafından saptanan açıklamalardır. Dolayısıyla bu açıklamaların doğru olmadığını düşünüyoruz dedi. Ve şöyle bir örnek verdi. Bizim de bu konuyu ısrarla takip etmemiz üzerine. Dedi ki örneğin Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı sıfatıyla yaptığı işler ile A K P Genel Başkanı olarak yaptığı işleri birbirinden ayırmak gerekmez mi?
Toptancı bir anlayışla Erdoğan'a ayrılan bütün süre ile Özgür Özel'e ayrılan süreyi karıştırmak doğru olur mu? Ayrıca ben yetkisi ve görevi olmayan, hangi bilimsel ölçütlere göre saptandığı da belli olmayan yayın saatleri tartışmasının içine T R T'yi sokmak istemem dedi. Kendi sözcükleri bunlardır. Biz de bunun üzerine dedik ki T R T gibi bir yayıncı kuruluşun yapması gereken bir görev var. Her ayın son günü itibarıyla yayınlarında, siyasi yayınlarında hangi siyasal partiye, hangi lidere, hangi kritere göre ne kadar zaman ayırdığını bilimsel ölçütlerle saptar ve bunu yayınlar. Ve bu saptamayı, bu verileri de kamuoyu denetimine açar. Böylece iddia ettiğiniz yanlış olgu ortadan kalkar, yanlış algı ortadan kalkar ve gerçek ortaya çıkar. Bu bağlamda soralım. Örneğin bin dokuz yüz kırk iki saat deniliyor değil mi Erdoğan'a ayrılan saat? Siz diyebilirsiniz ki bunun dokuz yüz kırk iki saati Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı sıfatıyla yaptığı işlerledir. Ama bin saati de örneğin Kütahya mitinginde olduğu gibi ya da mecliste grupta yaptığı konuşma gibi A K P Genel Başkanı sıfatıyla yaptığı işlerdir. O halde de bununla örneğin C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel arasında ona ayrılan zaman arasındaki, e, biz süreyi karşılaştırabilir hale geliriz. Kendisine kuvvetle yaptığımız tavsiye şudur. Bu ayrımı yapınız. Bu ayrım yalnızca kamuoyunun sizin hakkınızda bir fikir oluşturmasına neden olmaz. Aynı zamanda T R T Genel Müdürü ve T R T'nin üst kadrosu Ocak ayında A K P'ye ne kadar zaman ayırdığını, C H P'ye ne kadar zaman ayırdığını görür. Şubat ayında kendisini buna göre düzeltme ihtiyacı içerisinde olur. Böylece bu T R T için de bir önemli ve olumlu adım olabilir. Peki bunu yapacak mısınız sorusunu, bunu T R T için de bir iç değerlendirme konusu yapacağına ilişkin bir söylemi oldu. Elbette kendilerinin bileceği iştir. Ama biz Avrupa'nın en büyük monoblok gövdesine sahip olan, iki bin iki başından bu yana on iki milyar dolar, bugünkü rakamlara göre üç yüz yetmiş beş milyar T L bütçe kullanan, sekiz bin beş yüz çalışanı bulunan ve her birimizin bütçeleriyle, vergileriyle kendisine kaynak oluşturan T R T'nin yanlı yaptığı yayınlara daha fazla tahammül etmeyeceğiz. Etmek istemediğimizi de açıkça ifade ettik. Konuşmanın sonuna doğru da bir açık saptamayı da kendisiyle paylaştık. Örneğin son genel seçimden evvel T R T yaptığı bir dizide Bir teröriste geliyor gelmekte olan sözcüğünü kullandırıyor. Sayın Genel Müdür bu sözcüğün kendisiyle alakalı olmadığını, her senaristin sözünü kendisinin kontrol edemeyeceğini söyledi. Elbette doğru olabilir. Ve fakat şunu ifade etmek lazım. Herhalde bunun bir denetim mekanizması olmalıdır. T R T böyle açık ve son derece yanlış siyasi algıların bir parçası yapılmamalıdır. Nihayetinde şunu ifade edelim. Sayın Özgür Özel'in benim de nöbetçi grup başkan vekili sıfatıyla kendisini davet ettiğim en son grupta yaptığı konuşmada T R T'yi eleştirmesi üzerine yayının kesilmesinden bahsettik. O da dedi ki ben bu yayını izlemedim, arkadaşlarıma sordum. Dediler ki hayır öyle olmadı. E nasıl oldu? Özgür Bey T R T'yi eleştirmeye başlamadan evvel üç dakikalık bir yayından sonra yayın kesilmişti. Biz de kendisine şunu söyledik. Peki A K P Genel Başkanı sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkan grupta toplantı yaparken bu toplantıyı naklen ve tam olarak veriyor musunuz? Evet veriyoruz. Vermezseniz sizi burada bir dakika oturturlar mı? Oturtmazlar. Peki o halde C H P'nin yaptığı grubu neden tam olarak vermiyorsun? Neden üç dakika veriyorsun? Neden T R T'de dahil olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözünü T R T aracılığıyla T R T izleyicilerine ulaştırmayı bir görev saymıyorsun da bunun tam tersini yapıyorsun? Arkadaşlar netice itibarıyla e, biz sorumlu bir siyasetçi anlayışı içerisinde T R T Genel Müdürü'ne görüşlerimizi çok açık olarak ifade ettik. T R T yayınlarını izlemeye devam edeceğiz. Elbette T R T yayınlarından yetkili olan iki ayrı kuruluş var. Bunlardan birisi RTÜK'tür. RTÜK'ün burada bir denetim yapması gerekmektedir. RTÜK Başkanı'nın sıfatına bakılırsa bu denetimin yapılmayacağı açıktır. İkinci kuruluş Yüksek Seçim Kurulu'dur. Yüksek Seçim Kurulu seçimlerde siyasal partilere demokratik, adil ve eşit bir süre paylaşımı konusunda yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde genelgesini yayınlamıştır. Yüksek Seçim Kurulu'nu genelgesini takip etmeye davet ediyorum. Ve nihayet ben bugünkü görüşmeye sevgili Zonguldak Milletvekilimiz ve KİT Komisyonu Sözcümüz Sayın Deniz Yavuzyılmaz'la birlikte katıldım. KİT Komisyonu üyeleri olarak da T R T'de dahil olmak üzere tüm kamu kuruluşlarının arkadaşlarımız hem siyasi hem iktisadi denetimlerini yapmaktadırlar. Tüm bu süreçleri olanca açıklığıyla ve olanca etkinliğiyle takip edeceğiz.
Vergilerimizle bütçesi oluşturulmuş bir kuruluşun adeta iktidarın payandası gibi yayın yapmasına mutlaka engel olacağız. Bunu ifade etmek isterim. Ee, bir randevu çerçevesinde görüşlerimizi karşılıklı ve uygarca paylaştığımızı da ifade etmek isterim. Ama bu uygarca fikir paylaşma sonuçlarının etkinlikle izlenmesi konusunda bizi bir adım geri bırakmayacak. T R T'yi ve kamu yayıncılığını adil, etkin ve tarafsız yayıncılık konusunda takip etmeye ve denetlemeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.